Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Birinci gün, birinci dersin ilk videosuyla tyt Kimya kampımıza başlıyoruz. Derse geçmeden önce hemen bu derste anlatmış olduğum kitabın PDF'ini aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. PDF'i indirip fotokopi çektirip üzerinden devam edebilirsiniz. Ya da hocam ben PDF ile uğraşmayacağım, direkt bana kitap lazım diyorsan kitaba da İşler Kitap Evlerinden ulaşabilirsin. Ya da aşağıda vermiş olduğum bayi adreslerine bakarak konumuna en yakın işler şubelerinden kitabı temin edebilirsin. Tercih sana kalmış. Dilersen fotokopiyle devam et, dilersen kitabı al. Hiç önemli değil. Önemli olan şey şu: biz bu videoyla birlikte aramızda bir bağ oluşturmaya başlayacağız. Bunun neticesinde ise tyt kimyayı halledeceğiz. Gel şimdi ilk dersimiz olan simyadan kimyaya başlayalım. Simya nedir? Simya, kimyanın bilim olmadan önceki halidir. Hocam, kimyanın da bana bir tanımını hatırlatır mısın? Tabii, ne demek? Kimya, maddenin yapısını, maddeler arası dönüşümleri ve maddenin kullanım alanlarını inceleyen bilim dalıdır. Tamam mı? Simya ise antik çağlarda, yani kimyanın kimya olmadığı zamanlarda değersiz maddeleri altına çevirmek, tüm hastalıkları iyileştirmek veya içildiğinde ölümsüzlük veren bir iksir yapmak gibi hayali uğraşlara denir. Simya aynı zamanda alşimi olarak da bilinir. Simya ile uğraşanlara simyacı ya da alşimist denir. Simya neymiş? Kimyanın kimya olmadan önceki haliymiş. Bak şöyle bir tarihi çizelge yapalım. Tamam mı? Şurası 1700'lü yıllar olsun. Şurası 1800'lü yıllar olsun. 1800'lü yıllardan şu an 2024'teyiz. 2024 olsun. Tamam mı? Burası ise daha öncesi. Milattan öncelere kadar gidebilir. Şu alan simya diye adlandırılıyor. Simya. Simyada değersiz maddeler altına çevrilmek isteniyor. Ölümsüzlük iksiri bulunmak isteniyor. Tamam mı? Tüm hastalıkları iyileştirmek isteniyor. 1700 ile 1800 arasındaysa simyadan kimyaya bir geçiş söz konusu. 1800 yüzyıllardan sonra ise kimya var. Şimdi simya ile kimya arasındaki aslında tarihsel ilişki buymuş. Sorulardan hangi madde simya döneminde ya da hangi madde kimya döneminde keşfedilmiş sadece şu tarihe bakarak çıkartabilirsin. Hocam Bu simyacılar nelerle uğraşmış? Simyacıların amaçları ne? Hemen yaz, not al. Bak şuraya kaydet dedim. Kaydet. Simyacıların 5 tane amacı var. Aslında bunu üçünü tanımda verdim sana. Birincisi değersiz maddeleri, değersiz not al bak. Değersiz maddeleri altına çevirmek. İkinci amaçları ise tüm hastalıkları iyileştirmek. Üçüncü amaçları içildiğinde ölümsüzlük iksirini veren iksiri bulmak, ilacı bulmak. Dördüncü amaç olarak da felsefe taşı, namı diğer filozof taşını bulmak diyebiliriz. Beşinci amaçları ise ab hayat suyuna ulaşmak. Hocam felsefe taşı ve ab hayat suyu ne? Felsefe taşı dokunduğu her şeyi altına çevirdiğine inanılan bir taş. Ab hayat suyuysa içtiğinde seni gençleştiren, en güzel haline getiren su olarak biliniyor. Tamam mı? Simyacıların temel amaçları bu. Hatta bakarsanız günümüzde de aslında bu amaçların hepsi hala var. Değil mi? Hala biz çoğu şeyi altına çevirmeye çalışıyoruz. Ya da tüm hastalıkları iyileştirmeye çalışıyoruz. Ya da ilaç kullanarak genç ve dinamik kalmaya çalışıyoruz. Değil mi? Aslında simyacının amaçlarını yine ruhumuzda taşıyoruz. Bunlar simyacıların temel amaçlarıydı. Simyacıların çalışmaları çok ilkeldi. Bu yüzden simya bir bilim değildir. Tamam mı? Niye bilim değil peki hocam simya? Dedim ya, çok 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 basit ve ilkeldi simya. Teorik temelleri olmadığı için bilim değildi. Ya da sistematik bilgi birikimi kullanılmadığı için yine simya bir bilim değildi. Yalnızca deneme sınama ya da yanılma yöntemleriyle ilerlerdi simya. Ama bilim öyle mi? Bilim öyle değil. Tamam mı? Burada direkt simya ile kimyanın aslında arasındaki farkı yazabiliriz. Simya bir bilim değil. Simya bir uğraş. Uğraş. Tamam mı? Not al. Kimya ise bir bilim. Tamam mı? Simya bilim olmadığından dolayı deneme sınama yöntemleriyle ilerlemiş. Kimya ise sistematik deneylerle meydana gelmiş. Bak burası çok önemli. Sistematik deney. Yani hocam örneğin simya zamanında deney yapılmış mıdır? Simya zamanında arkadaşlar deney var mıdır? Veya simyada deney vardır diye böyle bir soru sorulsa doğru olur mu? Kaynaklarda bunun doğru olmadığı söylenir. Ben de doğru olmadığını söyleyeyim. Ama deneye nasıl bir anlam yüklediğin de çok önemli. Yani deney dediğinde normal Türkçe sözlüklere karşı bir şey denemekse zaten simyacılar değil ki bir şey deniyorlar. Değil mi? Aslında orada da bir deney var. Ama biz deney dediğimizde, hani bu konuda deney dediğimizde sadece bir şey deneme anlamıyoruz. Deney dediğimizde bir prosedür var, bir işleyiş var, ona sadık kalarak takip ediyoruz. Şöyle düşünebilirsin.
Mesela bir ağacın altında oturdun. Ağacın yaprağı suya düştü. Şimdi o yaprağı gözlemen simya. Ancak gittin bir tane yaprak aldın, suyun içerisine bilinçli bir şekilde koydun. Yani bir prosedür çerçevesinde koydun. İşte bu da kimyadır. Sistematik ilerleyiş varsa kimya, sistematik ilerleme yok, deneme sınama rastgele ise simya diyeceğiz. Tamam mı? Aralarındaki farkı yazıyoruz. Bak, simya uğraştı, kimya bilim. Simya deneme sınama yöntemi, kimya ise sistematik deneyler. Sistematik deneyler dediğimize göre sistematik bir bilgi birikimi vardır. Hocam bilgi birikiminin sistematiği nedir? Ya not alıyorsun işte, not almak. Şu an ben sana ders anlatıyorum ya. Senin ders anlattığım dersi not alman sistematik bilgi birikimidir. Bir sistem içerisinde sen bu bilgileri tutuyorsun. Tamam mı? Sistematik bilgi birikimi dediğimiz şey bu. Yine simyanın teorik temelleri yokken kimyada bir sistematik bilgi biriktirdiğimizden dolayı o teoriyi kullanıyoruz. Teorik temelleri vardır kimyanın. Bunları da farkı diye, yani simya ile kimyanın farkı diye yazabilirsin. Şimdi bak şurada bir tane short video var. Bununla alakalı küçük bir dakikalık video açacağım kanala. Diyor ki simya ile alakalı bilim dalları. Simya sadece kimyanın bilim olmadan önceki hali değil. Aslında bütün bilimlerin anası diyebiliriz. Yani simya dediğinde tıp aklına gelebilir. Ekonomi gelebilir. Felsefe gelebilir. Bunların hepsiyle simya ilişkili. Mitoloji aklına gelebilir. Din aklına gelebilir. Tamam mı? Yani kimyadan önce, bu bilim dalları çıkmadan önce aslında uğraşların tamamına simya deniyormuş. Yani simya ekonomiyle de alakalı, tıpla da alakalı, astronomiyle de alakalı, dinle de alakalı, mitolojiyle de alakalıdır diyeceğiz ki bunu küçük bir shorts'ta yine sana anlatacağım. Gel şimdi buraya kadar anlattığım kısımla alakalı bir soru çözelim seninle. Simya ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bir bilim dalı değildir. Evet, simya bir bilim dalı değil. Simya neymiş? Uğraşmış. Uğraş. Kimyanın bilim olmadan önceki hali olarak kabul edilir. Evet, yani dedik ya şuradaki önce, yani kimyanın atası simyadır. Doğru. Aslında sadece kimyanın değil, çoğu bilimin de altyapısını oluşturur simya. Bu yüzden simya astronomi, mitoloji, felsefe, tıp gibi birçok bilim dalıyla da neymiş? İlişkiliymiş. Simya ile ilgili çalışmalar sistematik bilgi birikimi kullanılarak yapılan deney ve gözlemlere dayanır. Hayır. Simya zamanında sistematik bir bilgi birikimi, yani ben deney yaptım, not aldım. Bir sonraki deneyde ha bak buraya hata yapmıştım, artık yapmamam lazım, şöyle yapmalıyım denmemiş. Tamam mı? Her gün kalkmış random. Ya gelmiş bugün de şöyle yapayım ya filan demiş. Mesela Arkadaşıyla arası iyi, keyifli. O gün keyifli bir deney yapmış. Diğer gün kavga etmiş. O gün farklı bir şekilde yapmış. Yani tamamen ruh haline göre değişen bir durum söz konusu simyada. Ama kimya öyle mi? Kimya öyle değil. Kimyada sistematik bilgi birikimi var. Simyada sistematik bilgi birikimi ve deney gözlem yok. Ancak kimyada sistematik bilgi birikimi ile sistematik deneyler söz konusu. Bu simya için doğru bir ifade değil. Cevabımız D seçeneği. E'de değersiz metalleri altına çevirmek ve ölümsüzlük iksirini bulmak için önemli uğraşlar arasındadır demiş. Evet, bu da simyanın amaçlarından zaten biriydi. Hatırlarsan 5 tane amaç söyledim. Hocam neydi bu 5 amaç? Tekrar tekrar veriyorum. Değersiz maddeleri altına çevirmek, tüm hastalıkları iyileştirmek, içildiği zaman ölümsüzlüğü getiren iksiri bulmak, felsefe taşını keşfetmek, ab-ı hayat suyuna ulaşmak. Bunlar simyacının temel amaçları. Şimdi bu temel amaçlara ulaşmak için bazı deneysel yöntemler keşfetmişler ve kullanmışlardır bizim bu simyacılarımız. Ne hocam onlar? Yani öğütme. Öğütmeyi kullanmışlar. Damıtma, kristallendirme, mayalama, çalkalama, suda çözme, yumuşatma, özütleme, karıştırma, ağartma, katılaştırma gibi birçok da yöntem kullanmış az önceki amaçlara ulaşabilmek için. Bazen şöyle havalı cümleler kururlar. Simyacılar bunu yapmış mı yapmamış mı diye. Mesela simyacılar flotasyon yapmıştır. Flotasyon dediğin zaman ismi yabancı geliyor. Yani 1700'lü yıllarda önce eski çağlarda kullanmamışlardır falan diyebilirsin ama flotasyon ne demek? Flotasyon suda yüzdürme demek kimyada. Ya da simyacılar dekantasyon yapmıştır. Hocam ne demek? Ne demek dekantasyon yapmışlar ya? Dekantasyon kimya değil. Dekantasyon çöktürme. Yani bildiğin çöktürme. Çöktürmese yine eski bir yöntem aslında. Yine simya zamanında kullanmış. Ya da simyacılar hocam etraksiyon yapmış mıdır? Bu kelimeleri 10. sınıfta duymuştur. Etraksiyon dediğin şey özütleme demek ya. Hani farklı söyleyince yapılan işlem değişmiyor. Etraksiyon da özütleme. İşte nedir? Zeytinin özütlenmesi, özütlenerek yağının çıkartılması ya da ayçiçeğinden yağ eldesi. Bunların hepsi özütleme. Yine simya zamanında özütleme kullanılmıştır diyeceğiz, tamam mı? Hocam simya zamanında kullanılmayan yöntem var mı? Tabii ki. Yani mesela katalin cracking. Hocam o ne? Şu an kimyada kullanılan bir yöntem. Ya da elektroliz. Elektrik enerjisiyle ne yapıyorsun? Maddeyi bileşenden ayırıyorsun. Bu da simya zamanında yine kullanılmamış bir yöntem. Tamam, ya da radyoaktif tepkimeler, füzyon, fisyon tepkimeleri, bunlar da simya zamanında kullanılmayan yöntemler. Bunlar kimya zamanında keşfedilmiş. Burası bizim için yine önemli bir yerdi. Simyacıların kullandığı yöntemler, tamam mı?
Bu yöntemlerle alakalı küçük bir sorumuz var. Aşağıda verilen maddelerden hangisi eski çağ insanlarının sınama yanılma yoluyla keşfettiği ayırma, saflaştırma yöntemlerinden birisi değildir diyor. Bak bu tarz sorularda kafa şuraya gitsin. Bizim eski toprak dediğimiz insanlar var ya, işte dedelerimiz, ninelerimiz, hani böyle 80 kuşağı öncesi eski topraklar. Gözünün önüne onu getir. Dedeni getir. Tamam mı? Büyük babanı getir. Anneanneni getir. Onun yaptığı yöntem genelde simya. Hani baktığın zaman bizim eski topraklar örneğin marketten gidip un almamış. Ne yapmış? Gitmiş tarlaya buğday ekmiş. Ektiği buğdayı orakla biçmiş. Daha sonra patosla bunu öğütmüş ya da ezerek sapından ayırmış. Şimdi savurarak, sapıyla buğdayı savurarak rüzgar enerjisiyle o sapın şey yapmasını sağlamış. Uzaklaşmasını sağlamış. Öz kütlesi ağır olan danelerse yere düşmüş. Tamam mı? Bak bu bir simya. Eski toprağın yaptığı bir şey. Daha sonra başka elekle daha da ince ayrılmasını yapmış. Eleme. Yine simyacıların kullandığı şey. Şimdi ise çok basit. Un yapmak istiyorsan ne yapıyorsun? Gidip marketten alıyorsun ama eskiler ne yapıyor? Az önce söyledim, savurmayı kullanıyor, elemeyi kullanıyor, öğütme kullanıyor, öğütüyor değil mi? Buğdayı öğüterek un elde ediyor. Eski toprakların yaptığını simyacı olarak aklında tut. Yeni topraklarsa yani bizim nesilse Y kuşağı, Z kuşağı bu nesillerse, ya kendi neslimi açık ettim. Y kuşağı dedim. Tüh, Z, kendimi Z gibi hissediyorum. Y kuşağı <laughs> değil, Z gibi hissediyorum. O yüzden beni de Z kuşağına alın ne olur. Soruya dönelim, uzatmayalım. Elektroliz simyacılar tarafından, düşün. Hani büyüklerini gözünün önüne getir dedim ya sana. Anneanneni getir. Anneannen şöyle mi diyor? Oğlum gel buraya, şu tuzu elektroliz edip sodyum ve klorlarını ayıralım. Böyle bir şey diyor mu? Demiyor. Hocam benim anneannem profesör, kimya profesörü diyor deme. Öyle de zaten aranızda çok fazla yoktur. Lan zaten anneannen kimya profesörü, benden dinlemezsin kimya, gidip ondan dinlersin. O yüzden aramızda böyle bir kitle yoktur diye <laughs> düşünüyorum. Rahatsız oluyorum. Şimdi bu örneği de hallettik. Gel şimdi. Simyacılar yöntemler kullanıyor ama bu yöntemlerin hepsi kuru sıkı değil. İlla ki bir şeyler keşfediyorlar. Bu yöntemlerle simyacı Kıbrıs taşı, göz taşı, şap, pasta, yani tuz pastası, kral suyu, tunç, tuz gibi maddeleri elde ediyor. Bak bu maddelerin formülleri burada. Hangi alanlarda da kullanılmış olduğu şurada yazıyor. Kıbrıs taşı, göz taşı, şap bunlar boyamada kullanılıyor. Tuz pastası su çekmede kullanıyor demiş. Kral suyu çözücüde kullanıyor. Yani altını çözmekte kullanıyorlar. Tunçlu alet yapımında, işte tuzluysa saklamada kullanılıyor. Hatta sana şöyle tuzla alakalı bir anekdot vermek istiyorum. Zaman, yani şu an dolar neyse ya da euro neyse ya da altın neyse ya da Türk lirası neyse, ya hadi biraz <laughs> daha aşalım, Bitcoin neyse, Bir zamanlarında Bitcoin'i ya da doları ya da TL'si arkadaşlar tuzmuş. Tuz bildiğiniz ücret ödeme, yani askerlerin maaşını ödemede dahi kullanılmış. Ya tuz çok fonksiyonelmiş, değerli bir eşyaymış. Maaş olarak, para olarak, parama birimi olarak tuz kullanılmış. Tamam mı? Saklama olarak kullanılmış. Hocam nasıl saklanıyor? Hala saklama olarak kullanıyoruz. Mesela kurbanlarda görürsünüz, kurban bayramlarında ne yaparlar? Deriyi tuzlarlar. Saklamada kullandı. Tamam mı? Tadlandırmada, yemekte, gıdada yemeklere tuz atıyoruz. Yine kullanabilirsin. Hayvancılıkta kullanabilirsiniz arkadaşlar tuzu. Bakın besicilik yapanlara, ineklere, kuzulara tuz verirler. Tamam mı? Bu şekilde tuzun birçok fonksiyonu da söz konusu. Şimdi aşağıda örnek 3'ümüz var. Diyor ki aşağıdaki maddelere uygun olan kullanım alanlarına göre eşleştiriniz. Kıbrıs taşı. Kıbrıs taşını az önce söyledik. Hocam hatırlamıyorum. Yukarı bak oğlum. Yazıyor yukarıda. Boyama diyor. Tuz yiyecekleri saklamada kullanılabiliyor. Kral suyu ise çözücü. Altını çözmede biz kral suyunu kullanıyoruz. Kral suyu adı da zaten altını çözmeden kaynaklı geliyor. Altın biliyorsun asit çözeltilerinde çözülmüyor. Sadece özel bir çözelti olan, karışım olan kral suyunda çözülüyor. Altın çözdüğünden dolayı kral diyorlar buna, tamam mı? Kral suyu buradan geliyor. 3'e 1 oranda karıştırılıyor. Şimdi küçük bir shorts video koymuşum. Yine shorts videoda bahsedeceğim. Simya döneminde kullanılan basit laboratuvar malzemeleri diyor. Hatta buraya da yazan not al. İmbikler. İmbik. Eritme potaları. Eritme potaları. Bak bunlar simya zamanında kullanılmıştır. Kaplar. Fırınlar. Bunlar simya zamanında kullanılmıştır. Tamam mı? Diyor ki simya döneminde keşfedilen ve günümüzde kullanılmaya devam eden bazı maddeler. Simyada keşfedilmiş. Barut. Simya zamanı. Hatırlarsan Çinliler mi bulmuştu? Çinliler bulmuştu. 1700'ler öncesinde yapılanlar simya diyeceğiz. Hocam seramik ya, seramik kimya gibi duruyor. Ya, aklına şeyler gelsin. Bu Büyük Selçuklu'nun mimarisi gelsin. Mesela seramik kullanıyorlar ya cami yapımında veya han yapımında. Oradan çıkartabilirsin. Cam yine simya zamanında keşfedilmiştir ama polimerdir, pet şişedir, bu tarz şeyler kimya zamanında keşfedilmiş. Esans, tuz ruhu, zatça, boya, ilaç. Ya ilaç mı hocam, simya mı? Oğlum tek ilaç şey değil ki. Şu anki işte ne? Apronax mı var? En çok kullanılan ağrı kesici ne ya? Ne vardı? Apronax vardı. Yanlış hatırlamıyorum. Majezik vardı. Majezik bir ara kullanmıştım. Başka ne vardı ağrı kesicimiz? Parol. <laughs> Hani bir tane replik var ya, diyor ya. İlaçların işte etki güçlerini kıyaslamışlar. Demiş ki Apronax büyüktür. Sonra nedir diyelim? Apronax'tan sonra bir şey söyle ya. Az önce saymıştık. Bu şeyler nedir? Videoyu böyle replay yapabiliyor muyuz?
Parol dedik, Apronax dedik, Majezik, Majezik'in etki gücü bu. Allah'ım ne olur geçir. Allah'ım ne olur başımın ağrısını geçir büyüktür. O da parol. Parol. Bu şekilde bir sıralama yapmışlardı, o aklıma geldi. Bunlar ilaçlar. Yine simya zamanında bulunmuş o ilaçlar da bitkilerden yapılan ilaçlar. Tamam mı? Kremlere de diyebiliriz. Sorularımız var. Bu dersi burada bitireceğim bu sorulardan dolayı. Simyaya küçük bir giriş yapmak istemiştik. O girişimizi de yaptık. Gel buradaki sorulara. Eski çağlarda simyacıların keşfettikleri maddeler ilkel yöntemlerle elde ediliyordu. Buna rağmen keşfettikleri birçok kimyasal madde ve ürün günümüzde hala kullanılmaktadır. Buna göre yukarıdaki maddelerden kaç tanesi simyacılar tarafından keşfedilmiş ve günümüzde kadar taşınmıştır diyor. Kağıt eskilerde vardı, sabun vardı, tuz ruhu vardı, pet şişe ise kimya zamanında keşfedildi. Yine deterjan da kimyasal bir madde. Üçü simya, bunlarsa kimya diyeceğiz. Tamam mı? Sanayi devriminden sonra bunlar ne yapıyor? Keşfediliyor. Yukarıdaki düzeneklerden hangileri simyacılar tarafından kullanılmıştır? Fırın buldular. Yani pişirme yapıyorlar. İmbik, damıtmada kullanıyorlar. Dijital terazi, dijital ifadesi bile daha 2000'li yılların başında hayatımıza girmeye başladı. Yani çok yakın bir geçmiş. Dijital simyacılar tarafından kullanılmamıştır. Cevap 1-2 olacak, tamam. Örnek 6, son örneğimiz bu da. Ondan sonra bir ara vereceğiz. Birinci gün birinci dersin ikinci videosuna geçeceğiz o aradan sonra, tamam mı? Bak şimdi örnek 6 şöyle. Eski çağlarda insanlar ateşi çeşitli araçlarla kullanmışlardır. Buna göre aşağıdaki hangisi bu amaçlardan birisi değildir diyor. Kilden yaptıkları saklama kaplarına dayanıklı hale getirmek. Saklama kaplarını pişiriyorlar. Evet. Metalleri eritip karıştırıyorlar. Doğru. Soğuk hava koşullarında ısınmada kullanıyor. Yiyecekleri pişirmede kullanıyor ama ateşi bileşikleri elementlerine ayırma gibi böyle bir kimyasal bir ifade de simyacılar kullanmıyor. E seçeneği yanlıştır diyeceğiz. Evet, dersimiz bitti. İkinci derste görüşürüz. Küçük bir mola veriyoruz. Küçük bir mola veriyoruz. Ondan sonra tekrar bir araya geliyoruz. Tamam. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.